Merhabalar. Burada bir tane bir şeyler ağaçın içine giriliyordu falan. Bu tarz bir olay vardı bir ara. En son baktığımda bir tane ağacın içine giriyorduk. Sonra şey yapıyorduk. Adını unuttum. Slime falan filan vardı, onları kesiyorduk. O nerede? Cidden nerede o ya? Hiçbir bilmiyorum gerçekten ya. Ne verdiğini ben de bilmiyorum ben. Kestim onu ben. Hiç balta vermedim yani. Sonra bir daha da girmedim zaten. Ben iki dakika kaydı durduracağım. Ve peti bir açacağım. Bir yumurtayı açayım. Hangi pet çıkacak ona bakacağım.
Şeyde okumuşlar parkta.
Ben artık <clears throat> bir tane güvercin versin. İki kedi değil, bir tane güvercin. Bir tane güvercin kaldı eksik sadece. Hatta ben şu son bir tane kaldı zaten. Yumurta, onu da açayım. Sonra devam ederim video. İki dakika bekleyin.
Alo. Yer şey, hayırlı bayramlar, bayramlar peki.
Şimdi açıyorum. Hadi bakalım ne çıkacak.
Nerede aynı?
İnşallah güvercin çıkar. Şimdi mi kedi çıkınca yani.
Ha, arıyorum arıyorum, bugün de aradım.
<clears throat>
Yok.
Ya bir tane kedi ya da bir tane güvercin.
Ha,
Bir tane kedi verseniz daha iyi benim için. Çünkü maklamak daha kolay olur.
ha, ben de yok bir şey oldu diye de korktum biliyor musun? Ulaşamıyorum. Tamam, sen nasılsın?
Zaten bir tanesi ucunda.
Bir de hava değişince yapıyor ya.
Zaten love zaten. Bir tane kedi verseniz yeter bana şu anda. Bir tane kedi verseniz.
Sen kaçıncı gün geçtin Aydın'a? Ha, iyi.
O. O neydi değil mi? kırk üç tane ne demek ya? O tavukların olduğu yerdeki kesen mi? Ha. Orası güzel ya. Hı hı.
Hmm, iki dakika şeye bakacağım.
Sağ olsun gelince orada çocuklarına.
Bir oyuncu kodumu onu göstereceğim size.
Bir de bizimkiler gelecek. Köyde mevlüt varmış da.
Ekleyin.
Mevlütler
Ben sizin yanına gelirim. Ben sizin yanınıza gelirim oyunda olduğunuzda. Evet, siz benim yanıma gelirsiniz yine. Ee, <clears throat> sonra takası yaparız. İki dakika bekleyin. Alın bakın bu. Ben bu kadar kısa olacağını bilmiyordum ama.
Yo, oraya benim odaya.
Direkt iki yüz altmış bir.
Benim odaya.
<clears throat>
Çok şey dondurucuda çalışıyor ya. Rahatsız.
Bir dakika.
Sıkıntı şeyde.
Ben burada beni bir arkadaşlık isteğini atarsınız.
Ya bu sana da vereyim mi?
Yaparsan yaparım. Yoksa başka bir şey gerek yok. Ben kahvaltımı yaptım. Ben Fatih bizi getireceğim bilmiyorum ya.
He, sürpriz oldu.
Tamam. Oyuna girince eklersiniz. Sonra bana bir tane kedi atın yeter ya. İsteyen ekstradan güvercin de atabilir.
Geldi. Ondan sonra bir torba kıyma verdim. Torunlarıma ikişer torba kıyma verdi. Birer torba da kuşbaşı verdi.
Burada yazıyormuş lan. Ben bunu niye görmedim ki? <sighs> Hayır, bunlar Volt olacak, evet. Yani mavi renk. Volt'un rengi. Dönün. Niye hiç Leaf'liler yapmıyor ki bunları? Yoksa sadece mavi ile kırmızı arasında mı oluyor? <clears throat> Leaf takımını tutanlar niye şey yapmıyor ki? Bunları yeşil falan yapmıyor. Bak ben gördüğümde ya hep mavi ya da kırmızı. Şu anda her yer mavi. <laughs> Ne oluyor lan? Uçan ağaç. Oh yeah.
Şimdi önce şuraya bir atlayayım. Hop uçup şuraya. Hop buraya. Direkt çıktım abi. Bu zırhla kolay tabii çıkmak. Şunun üstüne çıkacağım. Benim kedi aşağıda kal. Beceriksizliğim. Hop hop. Çıkamıyorum. Heh, çıktım. Şimdi şuraya. Ya.
Hı hı. Hmm.
Hmm.
Biber dolmasını masanın üstüne koy dedim ben. Vermiyor.
Tamam tamam. Ben nereye geliyorum ben? Her peti bir şey olduğunda ben yanlış yere geliyorum. Hasar ne için bu arada? Az önce yediğimiz yer oradan gelelim. Tamam. Bir şey söyleyeceğim mi? Niye bu kadar büyük acaba? Burası sorgulayabilmiyorum yani büyük büyük. Ah. İlk defa iki elmas çıktı içinden. <clears throat> Uç uç uç. Hop. Hop. Of, tam uçak. İşte bu. Aa, onu baga soktum. Oha. Yavaş düşüyor mu? He, yavaş düşüyor mu? He, gitti. <laughs> Niye buraya geldin? Uç. Başım başım. Hop. Hiç uykusu gelmeyen kedi. Her şeye ben sonra bir uyumaya gitsin ya. Garip.
Aha.
Ondan sonra verdi.
Maxlandı. Tamam.
Verdi. Onu da verdi.
Öbür kediye geçeyim.
Yanında bu yalandan olmasın, bilmesin diye. Erkek
Tamam, sen gel.
erkek.
Birisini maxladık zaten. Sen kaldın bir tek.
Ondan sonra
Bu arada pet savaşlarında şeyin önemi var mı? Petin seviyesinin önemi. Tamam. O varsa pet savaşında yine ben bunu oynatacağım. Mecbur seviyesini arttırmak istiyorsam bunu bununla oynayacağım. Şimdi bak, oyun bug'a girmezse ben bunda iyiyim aslında. Pet savaşlarında ben iyiyim. Bir kere oyun bug'a girdi. Üçüncüde sanırım. Aha, üçüncüde. Üçüncüde oyun bug'a girdi. Yapıyorum. Hepsini ıskaladı diyor. Yapıyorum, hepsini ıskaladı. Hepsini. Her seferinde böyle oldu. Bir tane falan tutturdum o sefer. Bir zahmet kaybettim zaten öyle olduğu için. Şimdi dördüncü sıra. Üç tane de zaten ne oldu lan? Neyden geldi lan, ben göremedim. Şu adam ne için? Şurada bir tane adam var ya. Ne için ya? Hop gel bakayım sen. Niye inemiyorum? Ne becerik ne? Nasıl yani? Ya nasıl ıskalıyorum? Tam geçiriyorum. Oho. Geçiriyor bana. İnşallah ortaya tutturabilirim. Of. Güzel. İyileşeyim. Full geçiriyorum şu an. Salın. Geçirdi. Çok pis geçirdi. Tamam. Saldır. Ah, kaçırdık. Nasıl ıskalamıyor ya? Ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. E ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Öndeki kızın ne yaptığını görüyor musun? Enayi misin kardeşim sen?
Ters yön. Hayır, kaybedeceğim. Olamaz. Hayır, ucundan. <laughs> Gerizekalı mısın kız sen? Banlatmak mı istiyorsun beni? Banlamam da. Gerizekalı mısın? Sen mal mısın? Mal mısın oğlum? Ya bir de Türkmüş. Git Allah Allah. Evet. Hehehehe. Bir. Ya kaçırdı. Sayıyor full. Oyun keyfi geçiriyor bence. Of. Yavaş yavaş yapacağım ben, dikkatli bir şekilde. Bir daha aynı şeyi yapalım. Ya git Allah aşkına ya. Yeter ya. Sinirim bozuldu. Bu sefer of yes be. Bu arada ben can basmamışım ki. Hehe. Bu can bastı değil mi? İnşallah yani. Of. Tamam cici. Hadi bay bay.